Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videomuzda Autodesk Maya'nın ne için kullanıldığını anlatan kısa bir videoyu sizin için hazırladık. Gerçekçi 3D animasyonu ve gerçekçi 3D modelleri nasıl oluşturabileceğinizi bilmek ister misiniz? O zaman doğru yerdesiniz. Bu videomuz tamamen Autodesk Maya'yı daha yakından tanımanız ile ilgilidir. Autodesk 3D modelleme, animasyon, görsel efektler ve 3D izleme yazılımı ile ilgili en son güncelleme olan Maya 2021'i piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Maya'yı neredeyse 20 yıldır tanıyoruz. Çalıştırmak için bir Silicon Graphics makinesine ve makinenin yanı sıra Maya lisansının küçük bir servet değerindeki maliyetine insanlar katlanmak zorunda kalıyordu. Fiyatından dolayı alınamadığı için onu daha cazip bir uygulama haline getirip getirmediğinden de emin değiliz ama tanıdığımız herkes onunla çalışmak istemişti. Neyse ki fiyatlar yıllar içinde düştü ve şimdi Maya çok daha uygun fiyatlı olarak satın alınabiliyor. Ancak birçok kullanıcı diğer 3D modelleme ve animasyon programları ile özellikle Blender ve Cinema 4D gibi karşılaştırıldığında hala çok pahalı olduğunu düşünüyor. Autodesk ilk günlerinden beri Maya için her yıl güncellemeler yayınlamaktadır. Bunlar genellikle cephaneliğine yeni araçların ve özelliklerin eklendiğini göstermiştir. Bu özellikler memnuniyetle karşılanmasına rağmen daha çok üst düzey animasyon ve simülasyon çalışmasına yönelikti. Geçtiğimiz birkaç yılda, belki de daha uzun bir süredir Autodesk'in güncellemelerle izlediği yönde bir değişim gördük. Artık mevcut sistemleri iyileştirmeye ve topluluk tarafından oylanan özellikleri uygulamaya daha çok odaklanmış durumdalar. Bu Maya'yı daha odaklı bir şekilde gelişmeye ve iyileştirmeye devam eden çok daha iyi, çok yönlü bir programa dönüştürdü. Hadi gelin Autodesk Maya'nın ne olduğuna ve nerelerde kullanıldığına hep birlikte bir göz atalım. Öncelikle Autodesk Maya nedir? Onun tanımına bakalım. Yaygın olarak Maya yazılımı olarak bilinen Autodesk Maya, 3D modelleme ve animasyon programıdır. Gerçekçi 3 boyutlu modeller, 3 boyutlu uygulamalar, animasyon filmleri, TV dizileri, reklamlar, 3 boyutlu video oyunları, görsel efektler ve daha birçok efekt oluşturmak için kullanılır. Autodesk Maya gibi gelişmiş araçlar kullanmadan önce geleneksel animasyon yöntemi olan 2D animasyon kullanılıyordu. Günümüzde film endüstrisinin çoğu yüksek kaliteli 3D animasyonlar sunmak için Autodesk Maya'yı kullanıyor. Bugünlerde Maya gerçekçi 3D ve görsel efektler üretmek için film endüstrisinde, video oyun endüstrisinde, reklamlarda, otomobil endüstrisinde ve daha birçok endüstride aktif olarak kullanılmaktadır. Peki Maya kullanmanın faydaları nelerdir? Şu anda kariyerlerini 3D animasyon alanında ve görsel efektlerde ilerleten öğrenciler Maya öğrenmenin ve kullanmanın faydalarını daha iyi anlayacaklardır. Maya yazılımında çalışmak demek, projelerinizde daha fazla üretkenlik elde etmek demektir. Aynı zamanda bu silah verimliliği etkilemeden hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı ilk sıraya koymanıza yardımcı olabilir. Maya'da karmaşık veya neredeyse imkansız gerçekçi efektler çeşitli araçlarla çok kolay bir şekilde oluşturulabilir. Maya'daki en yüksek puan alan araçlardan bazılarına hep birlikte bakalım. Bunlardan ilki MG Tools'tur. MG Tools özellikle Autodesk Maya karakter animatörleri için yapılmış bir araç setidir.
MG Tools'un amacı en iyi oyunculuk performansınızı yaratmaya odaklanmaya daha fazla zaman ayırabilmeniz için verimliliğinizi ve iş akış hızınızı büyük ölçüde arttırmaktadır. MG Tools, MEL, Python ve C++ eklentilerinin bir kombinasyonudur da diyebiliriz. Ancak MG Tools herhangi bir özel düğüm oluşturamayacağı için Maya sahnenizdeki uyumluluk konusunda endişelenmenize gerek yoktur. Genel animasyon iş akışları için tasarlanmıştır ve herhangi bir animasyon rig yani iskelet sistemiyle uyum içinde çalışacaktır. En yüksek puan alan Maya'daki en iyi ikinci aracımız da BHGhost'tur. BHGhost, Maya animatörleri için çok kullanışlı ve ücretsiz bir hareket izi yani Union Skin aracıdır. Maya animatörleri için en kullanışlı araçlardan da biridir. Sanatçı ve animatör Brian Horgan, Maya'da hareket iz aracını oluşturmanın olması gerektiği kadar kolay olmadığını düşünerek bu aracı oluşturdu. Maya'da en yüksek puan alan araçlardan bir tanesi de Miarmy'dir. Miarmy kalabalık simülasyonu, yapay zeka, davranışsal animasyon, yaratık fiziksel simülasyonu ve render için insan mantık motoru tabanlı bir Maya eklentisidir. Ve son bahsedeceğimiz kullanışlı eklentilerden bir tanesi de Advanced Skeleton'dur. Advanced Skeleton ileri sınırsız gövde konfigürasyonu, 3 kafa, 5 ayak, 100 parmak ve her şeyle rigging sistemi oluşturulabilir. Sadece yaratıklar değil, aynı zamanda sahneleri, araçları ve hemen her şeyi donatabilirsiniz. Maya'daki bu ve diğer birçok araç animatörlerin yaratıcılıklarına ve iş akışlarına odaklanmaları için gereklidir. Autodesk Maya'da çalışmak, animatörlerin son çıktıya benzer şekilde gerçek arka planda performans göstermesine de yardımcı olur. Biraz da Maya nerelerde ve ne için kullanılır'a bakalım. Autodesk Maya'nın en büyük özelliği animasyon ön belleği oynatma ile birlikte 60'tan fazla yeni animasyon özelliğe sahip olmasıdır. İlk olarak 2019'da tanıtılan ön bellek oynatma, animatörlerin çalışmalarını gerçek zamanlı olarak ve oyun blastlarına çok az ihtiyaç duyarak veya hiç ihtiyaç duymadan görüntülemelerine olanak tanımıştır. Bu özellikleriyle birlikte Maya 3D animasyon çalışmalarında sıklıkla görülmektedir. Autodesk Maya dünya çapında animatörler tarafından kullanılan yaratıcı bir 3D yazılımdır. Bu 3D yazılım birden fazla aktiviteyi aynı anda yapabildiğinden animatörlerin favori yazılımıdır. Maya gerçekçi 3D animasyon oluşturma, 3D modelleme, 3D ortam sahne oluşturma, karakter oluşturma ve görsel efektler oluşturmak için kullanılabilir. Bu tür efektler ve animasyonlar yalnızca animasyon filmleri için değil, haber kanalları, televizyon reklamları ve benzeri çalışmalar için de kullanılabilmektedir. Bu endüstrinin yanı sıra video oyun endüstrisinde de Autodesk Maya kullanılmaktadır. Çeşitli modelleme araçları ve bunların montajı oyunlar için gerçekçi bir ortam oluşturmaya ve hatta 3D modeller oluşturmaya yardımcı olur. Bu nedenle Autodesk Maya nefes kesici 3D modellerin, sahnelerin, 3D ortamın, görsel efektlerin ve animasyonun oluşturabildiği en önemli 3D program olarak 3D program listemizin başında yer alır. Maya'daki araçlar ve çeşitli özellikler üretim kalitesini ve yaratıcılığı artırarak karmaşık projelerde kolayca çalışmanıza yardımcı olur. Umarız hazırladığımız bu video size faydalı olmuştur. Bir sonraki 3DMadMax videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.